Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mısır konservesi tarifi paylaşacağım. Kışında yaz tadında mısır yemek ister misiniz? Üstelik hem katkısız hem doğal hem temiz evde mısır konservesi yapılışı ve tarifi. Buyurun videomu izlemeye. Mısır konservemiz için öncelikle mısırlarımızı güzelce soyduk. Daha sonra mısırlarımızı yıkadık arkadaşlar. Tanelerimizi çıkartmak için mısırımızın koçanına yakın bir yerden bıçakla iki sıra bu şekilde mısırlarımızı çıkartıyoruz. İlk bu sırayı çıkarttıktan sonra arkadaşlar gerisi kolay bir şekilde mısırlarımızın tanelerini çıkartabiliriz. Dikkatli bir şekilde mısırlarımızı iki sıra şeklinde çıkartıyoruz. Çıkartırken de dikkat edelim arkadaşlar, elimizi kestirmeyelim. Bu şekilde mısırlarımızı çıkartıyoruz. İki sırayı açtıktan sonra arkadaşlar gerisi kolay. Gördüğünüz gibi iki sırayı açtıktan sonra elimizle hafif şöyle bastırarak diğer mısırlarımızı kolaylıkla çıkartabiliriz. Bütün mısırlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, mısırlarımızı temizleme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi mısırlarımızı temizledik. Şimdi arkadaşlar mısırlarımızı soğuk suyla güzelce yıkıyoruz.
Mısırlarımızı iki üç kez yıkıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şu sarı suyunu mısırlarımızın gideriyoruz. Bu şekilde iki üç kez mısırlarımızı yıkıyoruz. Yıkayıp süzdürdüğümüz mısırlarımızı tenceremizin içerisine boşaltıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz arkadaşlar. İçerisine sıcak su ilave edip mısırlarımız yumuşayana kadar pişiriyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp ara ara karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Mısırlarımız taşmasın diye kapağını yarım bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, mısırlarımızı tenceremizin içerisine koyup üzerine sıcak su koymuştuk. Ve mısırlarımız kaynamaya başlamış. Ve mısırlarımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Pişip pişmediğini anlamak için elimizle bir tanesinden alıp kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, mısırlarımız pişmiş. Mısırlarımız hazır arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Daha önceden kaynar suyla yıkayıp kuruttuğumuz kavanozlarımızın içerisine mısırlarımızı dolduruyoruz. Mısırlarımızı suyuyla birlikte şişelerimizin içerisine dolduruyoruz. Çok da fazla doldurmuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, mısırlarımızı kavanozlarımızın içerisine yerleştirdik. Bu şekilde. Şimdi içerisine bir çay kaşığı şekerimizi, büyük kavanozlarımıza bir buçuk çay kaşığı şekerimizi koyuyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı tuzumuzu, bir buçuk çay kaşığı da büyüklere koyuyoruz. Bir bıçak yardımı ile kavanozlarımızın havasını alıyoruz. Havasını da aldıktan sonra arkadaşlar kavanozlarımızın üzerinde eksilen suyunun üzerine gördüğünüz gibi birazcık eksildi. Üzerine kaynayan mısırlarımızın suyunu, kaynar suyunu koyuyoruz. Daha sonra kaynar suyla yıkadığımız, daha önceden kullanılmamış kapaklarımızla kavanozlarımızın ağzını sıkıca kapatıyoruz. Sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz.
Kavanozlarımızı bu şekilde arkadaşlar bir gün boyunca bekletiyoruz. Daha sonra serin, güneş almayan bir yere kaldırabiliriz. Gördüğünüz gibi mısır konservelerimiz gerçekten çok güzel oldu. Her sene bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. İstediğiniz zaman çıkartıp kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, mısır konservemiz hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi akşamdan sabaha kadar beklettiğimiz mısır konservelerimizi güneş almayan serin bir yerde saklıyoruz. Birazcık mısır konservemiz kalmıştı dünden arkadaşlar. Bunu sizlere bardakta mısır yapacağım şimdi. Mısır konservemizi arkadaşlar salatalarda, çorbalarda, kumpirde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İstediğiniz zaman açıp tüketebilirsiniz. Elif Erva bardakta mısırı çok seviyor. Onun için bardakta mısır hazırlayacağız. Bunun için arkadaşlar tavamızı ocağa aldık. İçerisine bir miktar tereyağı ilave ettik. Tereyağımız eridikten sonra mısırlarımızı ilave edeceğiz. Yağımız eridikten sonra tereyağımız, mısırlarımızı ilave ediyoruz. Böyle güzelce karıştırdıktan sonra tereyağını mısırlarımızın her yerine yedirdikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Bardakta mısırımız hazır. Bu şekilde kolaylıkla hazırlayacağımız, çocukların da çok sevdiği, taze taze, organik, kesinlikle katkı maddesi falan içerisinde olmayan konserve mısırlarımızdan bu şekilde hazırlayabiliriz arkadaşlar. Bardağımızın içerisine dolduruyoruz. Arzuya göre isterseniz ketçap, mayonez, nar eşkisiyle de tüketebilirsiniz. Elif Erva nar eşkili sevdiği için ben biraz nar eşkisi dökeceğim. Bu şekilde. Damak zevkinize göre istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Bardakta mısırımız da hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.